Herkese selam. Bugünkü dersimizde kişisel Revit template nasıl hazırlanır bu konu hakkında bahsedeceğim. Öncelikle bu konu çok kapsamlı bir konu. Bu sebeple tek videoda anlatmam mümkün değil. Fakat birkaç tavsiye ile kendi Revit şablonunuzu nasıl kolaylıkla oluşturabilirsiniz, biraz bu konu üzerinde konuşalım. Şablon oluşturmak için iki farklı yol tavsiye edebilirim. Birincisi, tamamen boş bir Revit dosyası açıp her şeyiyle baştan kendi şablonunuzu oluşturabilirsiniz. Fakat bu yolu tavsiye etmiyorum. Peki ikinci yöntem nedir? Hali hazırda sıklıkla kullandığınız Revit şablonu üzerinde en baştan sıfırdan bir proje çizmek ve projeyi çizdiğiniz zaman boyunca kendi ihtiyaçlarınıza göre doğal bir akış sonucu kendi şablonunuzu oluşturmak ve üzerinde çalıştığınız dosyayı şablon olarak kaydetmek. İkinci yöntemin daha verimli olacağını düşünüyorum. Bu yöntemle tek seferde bilgisayardan kalkmadan beş altı saat boyunca şablonu hazırlayıp bitireyim de diyebilirsiniz. Veya proje ilerledikçe şablonla beraber ilerlesin de diyebilirsiniz. Fark etmez. Burası sizin tercihiniz. Fakat hazırladığınız şablonun canlı bir dosya olduğunu, sizin Revit bilginiz ilerledikçe ihtiyaçlarınıza göre şekilleneceğini unutmayın. Pekala, projenizi bitirdiğinizi ve artık çalışma dosyanızı şablon olarak kaydetmek istediğinizi varsayalım. Burada bazı farklı duvar tipleri oluşturdum. Revit kesit çizgisini değiştirdim ve bazı tefriş dosyaları yükledim. Projeye eklemiş olduğum family tiplerini nasıl organize edeceğim? Öncelikle bunu göstereyim. Projede kullandığım family tipleri şablonumda kalsın. Fakat çalışma dosyamın içinde olup projede kullanmadığım family'leri veya gereksiz bulduğum family'leri oluşturacağım şablondan silmek, temizlemek istiyorum. Nasıl yapacağım? Ribbon panelinde Manage sekmesini açıyorum. Daha sonra Purge Unused sekmesini bulup onu da açıyorum. Burada Revit'in içindeki family tiplerini başlıklar halinde görüyoruz. Eğer burada tüm family tiplerinin yanındaki kutucuklarda onay işareti olduğu halde direkt OK tuşuna basarsam projede kullanılmayan tüm family tiplerini silecektir. Fakat ben istediğim family'nin onayını kaldırırsam çalışma dosyasının içinde kullanmasam da silinmez. Burada Revit'in hangi hazır family dosyaları ile devam etmek istiyorsunuz veya istemiyorsunuz, gereksiz buluyorsunuz, bu ayrımı yapmanız gerekiyor. Örnek olarak Structural Framing satırının onayını kaldırıyorum ve OK tuşuna basıyorum. Şimdi duvar family'lerine bakalım. Görmüş olduğunuz gibi projede kullandığım family tipleri dışındaki bütün family'leri kaldırdı. Kirişlere bakalım. Kiriş kullanmadığımız halde kiriş dosyasını silmedi. Çünkü kirişin onayını kaldırmıştık. Son olarak bu dosyayı nasıl kaydedebiliriz? Projedeki her türlü çizimi seçip siliyorum. Burada sadece kat birde çizim olduğu için burayı silmem yeterli. Fakat siz kapsamlı bir proje çizerseniz kesitlerinizi, görünüşlerinizi, paftalarınızı da kontrol etmeniz, oradaki çizimleri de silmeniz gerekecek.
Tüm çizimi sildikten sonra File sekmesine geliyorum. Save As'e tıklıyorum. Template seçeneğini seçiyorum. Dosyama yeni bir isim veriyorum ve kaydediyorum. Tekrar File sekmesine geliyorum. Açılan sayfada Options'a tıklıyorum. beşinci satırdaki File Location var. Bu sayfayı açıyorum. Yeşil artı tuşuna basıyorum. Açılan sayfada az önce kaydettiğim dosyayı bulup seçiyorum. Böylelikle her yeni Revit dosyası açacağım zaman az önceki şablon dosyasını açılışta seçebileceğim. Hatta bunu deneyelim. Yeni bir Revit dosyası açıyorum. Gördüğünüz gibi açılışta az önce oluşturduğum dosyayı seçebiliyorum. Dosyayı açalım. Duvar sekmesine gelelim. Az önce çalıştığım duvar tiplerini burada görebilirsiniz. Kesit şeklini deneyelim. Kesitte az önceki hazırladığımız gibi. Kendi family dosyanızı oluştururken mümkün olduğu kadar basit ve kullanışlı family'ler oluşturmanızı tavsiye ediyorum. Mesela kapı tefrişleri için iki veya üç kapıdan daha fazla kapı tefrişi yapmanıza gerek yok. Aynı kapı tefrişini bir odada da kullanabilirsiniz. Bir tane fabrikanın ofisinde de kullanabilirsiniz. Bu tefrişler her projede kullanabileceğiniz tipler olmalı. Mobilya tefrişleri için de aynı şey geçerli. Birkaç çeşit koltuk takımı, ocak, buzdolabı, fırın, çamaşır makinesi, kurutma makinesi gayet yeterli. Daha çok kalem kalınlıkları, etiketler, paftalar, e, pafta düzenleri, bunlara odaklanmanız daha mantıklı olacaktır ve zamanı daha tasarruflu kullanmanızı sağlayacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde kesit çizmenin mantığı hakkında bahsedeceğim. Herkese iyi günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.